Ew. Ew. Ew.
Ay. Ay. Gel bakayım, gel.
Ee. Vay.
Seni yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
<laughs> Hiç de gülesi yok ha. Hiç de gülesi yok.
Seni yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Seni yiyeyim, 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 yiyeyim. Beyza. Beyza. Bir şey
Şşt. <laughs> Ne oldu? Kız seni yerler yerler. Kız seni yerler. Kız seni yerler. Yerler seni yerler. Yerler seni yerler yerler seni ben yerim. Yahu.
Hamam hamam.
Bak anne ne yapıyor da? Ne yapıyor anne?
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
<laughs> Yahu. Ne oldu? Ne canına sıktı sen? Pew! <laughs> Orada, orada bir şey ilgisini çekti oradan. Değil mi kız?